18 Ocak Perşembe gününden herkese selamlar. Bu hafta program yoğunluğu sebebiyle az video çektik adet olarak ve bundan sonraki günlerde de biraz yollarda olacağım. O yüzden yine videolarda sıklıklar fazla olmayacak. Bugün neler oldu? Borsa İstanbul 8016 seviyesinden kapattı. Sektörlerde bugün artı olarak factoring, savunma, destek hizmet, spor, enerji teknoloji tarafı pozitifti. Negatif tarafta ise varlık yönetimi, emeklilik, aracı kurum, tarım hayvancılık, balıkçılık, ana metal sektörleri negatif bir şekilde etkilenen sektörlerdi. Bugünkü şöyle kurum hacimlerine baktığımızda 134 milyarlık bir işlem yapıldı. %2'ye yakın total vadeye. Bank of America'nın bugünkü aldığı, yani AKD olarak baktığımızda Astor, Odaş, İşCTR, Türk Sigorta, Miatek, Bimaş, PEKGY hisseleriydi. Sattığı tarafta ise Türk Hava Yolları, Akbank, Koçol, Kuzeyboru, Tüpraş, Çateş gibi hisse senetleriydi. Bunları da böyle değinip geçmiş olalım. <clears throat> Evet, bugün yine burada ara olarak bakacağımız işte en fazla hacim yaratmış hisse senedi Astor, sonrasında Türk Hava Yolları, İşCTR, Sasa, Yapı Kredi Bankası, Akbank, Ereğli, Kuzeyboru diye gidiyor aynı şekilde. Yeni iş ilişkilerinde Aselsan'ın bugün tekrardan yeni bir iş ilişkisi aldığını görüyorsunuz. 126 milyar TL'lik mi bu? Harika. Ve total cirosuna %359 bandında bir yükseliş sağlıyor aynı şekilde. Yani harika, süper, muhteşem. Şöyle bir açalım. Ben de sizlerle birlikte bakıyorum tabii. <clears throat> Evet. Aselsan'ı da tabii portföye ekleyelim. Bunu da devamlı takibinde olalım. Aselsan ileriki zamanda bilişim için çok çok önemli. Bugünkü hisse alım geri programında Yayla Gıda, Enerya, Dohol, Empark alımlarına devam etmiş. Bunlar da herhangi birini açtığımızda şöyle mesela işte <clears throat> Dohol'e baktığımızda 16 Mart 2022 tarihli geri alım programında 2,5 milyonluk geri alım adedi yapılacakmış. Buna istinaden daha alışların ortalaması 11.38'miş bu arada. İşte alınanlar falan filan burada bir şekilde gösteriyor. <clears throat> Evet, bugünkü tedbirli hisselerde Yayla Gıda'yı görüyorsunuz. 16 Şubat'a kadar tedbirli bir şekilde devam edecek. Bugün itibariyle böyle olmuş. Bunları da şöyle kısadan bir geçtik sizlerle birlikte.
Evet, Borsa İstanbul'da genel beklentimizi zaten biliyorsunuz. Hemen hisse senetlerimize, sizin sormuş olduğunuz hisse senetlerine değinelim tabii ki. Borsa İstanbul'da bir düşüş beklentisi yapısı içerisindeyiz. Burada işte yeni tepe, yeni dip, eski tepe, daha doğrusu geçilememiş bir tepe ve yeni dip oluşumu. Burada da yine aynı şekilde geçilememiş bir tepe söz konusu. Yani burası geçilirse evet Borsa İstanbul'da 8500 ışıkları yanacak. Ama muhtemelen öyle olmayacak. Bakacağız, izleyeceğiz. Burada 2-3 kademeli işte olasılıklar ve senaryoları konuşabiliriz. Yani burada bir yatay süreç gidebilir. Bu arada dolar TL yükselebilir. Buna istinaden de sonrasında yükselişler tabii ki gelecektir. Seçim ve seçim sonrasında. Bence 2-3 hafta öncesinde olur herhalde. Burada da daha büyük bir kötü bir durumda baktığımızda burada 5700 senaryosu var. Dolar TL sabit kaldığı durumda Borsa İstanbul'un dolar bazında işte biliyorsunuz 200 dolarlara kadar düşüşünü bekliyoruz. Bunları uzatmayayım. Biliyorum can sıkıcı. Evet, Paseu hissesiyle başlayalım. Paseu burada pozitife geçmişti. Şu an için yükselişine devam ediyor. Burada golden paket seviyesini dokuyor. Dokuduğunu görüyorsunuz. Daha önce de buralara iğneleri bıraktı. Bu iğnelerin dikkatli olması gerektiğini konuştuk. Dikkatten kasıtsa buralarda zor geçileceğini buralara bakacağız. Yani buralarda şu an için şurada küçük bir minör yükselen trend çizdi. Bu trend üstünde devam ediyor. Umarım yükselişine devam eder. Şu an için orta vade, uzun vadede pozitif olarak süreç devam ediyor. İleriki beklentiyi soracaksanız arkadaşlar güzel şeyler söylemeyeceğim size. Çünkü işte burada RSI çok fazla gaza basmış ama fiyat o kadar gitmediğini görüyorsunuz eski tepeye göre. Bu da ileriki zamanda eğer endekste bir düşüş yaşar ve beklenti olarak aşağılara daha derin bir şekilde inmesini sağlayabilir maalesef. Bir kötüyü konuşmayalım diyorsanız burada 54-55 altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitifliğine devam edecektir Paseu tarafı. Birleşim mühendisliğe baktığımızda burada 27.90'ın net bir direnç olduğunu görüyorsunuz. Eğer buralar aşılırsa burada 33.42'ye gideceğiz. Eğer aşılmazsa da burada 25.70 altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitifliğini koruyacak. <clears throat> Evet, Orge'ye baktığımızda Orge'de yine pozitif bir şekilde devam ediyor. 61 altında kapanış yapmadığı sürece hiçbir problem yok. Yukarıda 72.50, aşağıdaysa 59 bandı kendisinin range tarafı olacak. Evet, GESAN burada bir türlü 200 hareketli ortalamasını geçemedi. Burayı geçemedi ama pozitifi aldı. Şu an için bu dar bantta sıkıştığını görüyorsunuz. Aynı şeyleri Alfas'ta da izledik. Alfas kırdı ve yukarıya attı. Umarım bunda da aynı şeyler geçerli olur. Ve 86 seviyesini direnç yapar kendisi. Şu an için 72.10'da bunun <clears throat> destek ve direnci, yani nötr seviyesi, aşağılara gelmek isterse burada 61'lere kadar yolu da olabilir.
YOT'ye baktığımızda çok güzel bir dönüş yaşadı burada. 0.618 Fibo aynı zamanda 200 hareketli ortalamanın hemen altıydı bu seviyeler. Bunları da daha önce konuşmuştuk aslında 147-150 bandına gelebileceği ile ilgili ve buralara hafif daha aşağısına hatta düşüşlerini sağladı ve çok güzel de bir yükseliş yaşadı. Burada hemen hemen bakalım. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Şöyle yapalım. Evet. %65'lik bir yükseliş var. 222 direnç, altta 190. Yani burada 200 altında bir kapanış yapmadığı sürece pozitiflik devam edecek. CVN aynı şekilde 302 kendisinin desteği, yukarıda da 343 var. Bura kırılırsa 246'ya doğru gider. 290 altında, 289 altında CVN bir kapanış yapmadığı sürece pozitif devam edecektir. Bugün Bankof'un alımlarıyla birlikte Astor yükselişine devam ediyor. Burada 110.3'ün kendisinin direnç olduğunu konuşmuştuk. Tekrar buraya geldi. 110.4'te kapattı. Umarım bu düşen trendi kırar ve yükselişine burada 124 ve akabinde 151 lira kadar gider diyelim. Beklentimiz tabii ki endeksteki faaliyetleri sebebiyle genel itibariyle bir düşüş. Ama 100 altında bir kapanış yaparsa da stop olmakta fayda var. Oraya kadar da tutulmalı. Smartg de aynı şekilde burada 59.20 kendisinin desteği, yukarıda ise 72.15 var. Buraların altında bir kapanışa net stop olacak şekilde tutulabilir. Pozitif. Kontüre baktığımızda burada megafon yapısı kırılamadı. Hala buralarda soluklanıyor. 221 destek. 221'in altı net stop. Yukarıda da 264 seviyesi kendisinin ileriki seviyelerde nihai hedef olacaktır. Alfas burada 200 hareketli ortalamanın üstüne attı. Pozitife attı. Bir şekilde dönüş yaptı. Desteğine geldi. Desteğinden tekrardan bir ivme aldı. Astar'ın Alfas'ın burada direnci 112, altta ise 87 bölgesi var. Bu bant içinde izleyeceğiz kendisini diyebiliriz. Eupwr da aynı şekilde burada düşen trendini kırmış. Gayet iyi. Burada 169 destek, 198'de direnç, pozitif bir şekilde devam. ARDYZ'ye baktığımızda yükselişine devam ediyor. Aynı şekilde bu da 30-29 seviyesi kırılmadığı sürece pozitifliğine devam ediyor. Burada yükselen majör de diyebiliriz. Bir kanalın orta medyanında temas ediyor. Buralar aşılırsa burada 46 seviyelerine kadar bir yükseliş olabilir. Şu an için güzel. Yani orta vadede güzel. 1-2 günlük, 3-4 günlük zamanda bir problem hala yok ama <coughs> daha uzun vadelerde baktığımızda negatif uyumsuzluğun ne olduğunu biliyorsunuz. Kafeine baktığımızda işte Google'la bir anlaşma yaptık. 2 gündür de tavan gidiyor. Muhtemelen bugün de tavan kapatmıştır. Evet.
Kafein de 81.65 ile kapatmış. Burada 82.80 kendisinin direnciydi. Şimdi şöyle bunu buradan alıyoruz. Çünkü bu zaten pozitif, zaten de ilerleyişine devam ediyor. Bize ileriki bantta şurayı da alabiliriz, orayı da alabiliriz aslında ama şöyle daha net bir alım yapsın. Aynen. Burada bize net bir şekilde ifade ediyor aslına bakarsanız. 73 geçilmiş, 81.65, bakın 81.75 kendisinin direnciymiş. Aynı zamanda bu yükselen kanalın en üst bandı buraya temas etmiş. Buraya geçilirse 89.45 ve 114'e uzanabilir. Ama burada 67 seviyesi altında bir kapanış yapmadığı sürece kafein tutunmaya devam edilmelidir diyebiliriz. Kısa vadelerde de tabii onun kararını siz verirsiniz. Doğuş Otomotiv hala düşenini kıramadı. Yine aynı bantta ilerliyor. 258 yukarıda, aşağıda ise 219-224 bantlarına doğru geri çekilmeler hala söz konusu. Negatife de geçtiğini konuşabilirim tekrardan. Enerji sağ burada 51 seviyesi kendisinin direnciydi, 50-60 ile kapatmış. Eğer buraların yükselişini tamamlarsa 57-50'ye doğru bir koşu olacak. Aksi takdirde burada 47-32'ye kadar bir destek seviyesi var. Eskom yine 48-56 kendisinin direnciydi. Yine buralara doğru bir atak sergiledi. Sonrasında hafif geri çekilmiş. Gayet pozitif, şu an için bir problem yok. 43-70 altında bir kapanış yapmadığı sürece tutulabilir. Buradaki düşen trend kırılırsa burada 62'lere doğru bir yolculuk yaşama olasılığı da yüksek. Tüpraş'a baktığımızda beklentimizi biliyorsunuz. Hala pozitife geçmiş bir hisse senedimiz değil. Burada 144 seviyesi kendisinin direnci, altta 137, 134, 128 ve 120 seviyeleri biliyorsunuz. Konuşuyoruz devamlı zaten. PC iletişim buradaki düşen trend bir üçgen boyut çiziyor. Aynı zamanda majör yükselen kanalın içerisinde biz bu majör yükselen kanalın en alt seviyelerine bir temasını aslında dikkatimizi çekiyor. Alımlar olsa da burada 33.50 ve 39.50 bandını izleyeceğiz. Buralar kırıldığı zaman destekler 29.30, 25, 21 seviyeleri bizim için çok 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 önemli. PC iletişim tarafında kendisinin normal hisse analizinde yaptık. Mobil TL, PC iletişim ve Eskom'un aynı şekilde oradan da tekrardan izleyebilirsiniz. 5.75 seviyesine kadar uzanış sonrasında burada 3.40'lara kadar bir düşüş. Akabinde 3.81 geçiliyor ve 4.20 geçiliyor. 4.20 artık kendisinin desteği. Pozitif sürecini koruyor. 4.28 ile kapanmış. Burada 4.74'e kadar bir yükseliş yaşama olasılığı hala var. Fonet tarafı gayet güzel. Fonet 7.60 pozitifte, 7.60 seviyesi nihai direnci. Destek bölgeleri burada 6.22 pozitif devam ediyor. Güzel de hala iş ilişkilerine devam ediyor. Anadolu Sigorta tarafı yine <clears throat> bizi hiç üzmeyen hisse senedimizden bir tanesi.
<coughs> Evet. Burada 69.10 kendisinin desteği pozitif. Burada 65'ler kırılmadığı sürece hiçbir problem yok. Yukarıda da 81'e doğru bir yolculuk yaşama olasılığı çok çok yüksek. Evet, Aselsan'ı da alalım. Onu ekleyelim çünkü. Evet arkadaşlar, Aselsan'a baktığımızda zaten çok güçlü duruyordu. Endeks düşerken de gücüne devam ediyordu. Evet, burada bir negatif uyumsuzluk var. Fiyatlamak isterse burada 40.84, 44.36 gibi seviyeler var. Burada ikinci golden paketi direnç yaptı. Buraya geçemiyor. Eğer buralarda geçilirse yukarıya doğru, yüzlere doğru artık bir atak, 90'a doğru bir atak yükselişleri yaşama olasılığı çok çok yüksek dedik. Evet. Burada sorulan hisse senetleri Alkar. Alkar'a bakalım. Bakın hala pozitife geçmiş değil. Bant aralığı hala aynı Alkar için 1125-1005 aralığı. Reader'a baktığımızda hala yani geçmeye zorlamış ama burada 24.64'ün net bir direnç olduğunu görüyorsunuz. Buraya bir temas, akabinde 22.58. Bu bandın içinde izleyeceksiniz. Buralar taşarsa 27.52. Buralar aşağı inerse 21.30. Aynı zamanda 20 hareketli ortalamayı izlemeye devam edeceksiniz. Global yatırım ortaklığında şöyle bir şey vardı. Yani orta ve uzun vade çok çok beğenilmiş değildim ama kısa vadede bir etap söz konusuydu. Çünkü hareketli ortalamalar birbirlerini yukarı doğru kesiyordu. Bu kesişim devam ediyor. Her ne kadar hisse senedi aşağı inse de toplamaya devam ediyor. 18, 10.83. Yani burada 10 seviyesine kadar yani buraya bir şey verilebilir ama burada 11.74 direnç, 10.50 destek seviyesinde izlenilebilir. Hatta 10.50 altında stop da olmakta fayda var. Ama şans verilebilir. Gün kapanışı çok çok önemli. Buralar kırılırsa 11.74'ten sonra 14'e doğru hızlı bir koşuda olacaktır. RSA yine burada Ege Pro'lar, Teknosa, yani bunları bir tekrardan şöyle bir ele alıp hani daha önce hisse analizi olarak aylar önce paylaştığımız şeyleri de buraya tekrardan alalım. Çünkü endeks düştüğünde bunlar artık yavaştan böyle hedeflerine falan bakacağız arkadaşlar. Güzel yerlere gelmiş olmalı. Zaten biz konuştuğumuz süre etabı içerisinde bile yani %45, 65, pardon 60 düşen hisse senetleri oldu biliyorsunuz. Yani bazı arkadaşlar tabii ki yeni izliyor videolarımızı. Hani sanki ilk defa düşüş konuşuyormuşuz gibi biz genel itibariyle Eylül Ekim'den beri düşüş konuşuyoruz. Endeks düşmüş veya düşmemiş olsa bile hisse senetlerinde çok büyük kıyımlar oldu. Ve buna istinaden hala endeks düşeceğini konuşuyorsak bu bizim biraz da cesaretimiz. Yani buraya her gün yükselecek o bu şunu bunu rahat bir şekilde konuşabilirim. Çünkü zaten nakitiz %75-80, istediğimizi alabilecek de potansiyeldeyiz ama bunu bir strateji içerisinde yapıyoruz. Yani böyle laga luga işte şu olacak bu olacak ya da 3-4 ay sonrasında yatırım gibi değil. Tamamen emin adımlarla doğru bir şekilde zararı da ufak zararları göze alınabilecek şekilde bir stratejiye, trend takipçiliğine uygun bir şekilde yine dolu dolu böyle hızlı hızlı konuştuk.
Herkese selamlar arkadaşlar. Altın ve gümüş de çok güzel yerlere geldi. Altın ve gümüş olayında da yine söylüyorum. Buralarda da değerlendirmeler yapmanızda fayda var. Buralar hala gidecek. Yani gitmesini umuyoruz. Şu an konjektür bunu hala gösteriyor. Onu söyleyelim. Bugünkü mesela ne var mı? İşsizlik başvuruları gelmiş. Çok takip edemiyorum bu aralar piyasayı. Gerçekleşen 187K, beklenti 200. Yani işsizlik haklarından yararlanma, işsizliğin artırmasını gösterir bize. FED ne bekliyordu? Merkez Bankası ABD'nin işsizliğin artmasını, piyasanın daralmasını. Yine bu tarz bir şey olmadığı için altın, gümüş gibi sınırlı varlıklara pozitif bir şekilde yaramamış bu veride. Takip etmeye devam edeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bir şekilde yerini bulacaktır. Mesela yarın Avrupa'nın tüfe verisi, enflasyon verisi gelecekmiş. 18'de de mevcut ev satışları. Bu arada işte Çin'de temel magazin olarak işte krizler devam ediyor hala. Yeni yeni konut verileri, işte bir tarafta bir yer bir Pakistan'a vuruyor, İran gidiyor, bir bambaşka savaşlar. Yani bunlar tabii ki hani bizi ilgilendirmiyor ya da ekonomik piyasayla ne alakası var diyebilirsiniz ama bizim aslında teknik negatif uyumsuzluklar ya da işte olumsuzluklar gördüğümüzde grafiklerde aslına bakarsanız hani bunların oluşabileceğini bize mumlar bir şekilde söyleyebiliyor. Bu yüzden hani yarın bir gün bir şey olduğunda da hani biz şaşırmıyoruz. Çünkü para piyasası bunu fiyatlamış oluyor. Uzatmayın videoyu. Herkese selamlar arkadaşlar. Güzel bir gün olsun ama artık satışlar yavaş yavaş gelecektir. Yani ne diyebilirim? Hani hafif hafif geri çekilmeler yaşanıyor. İşte burada ya böyle ya böyle bir şekilde artık bir fiyatlanmayı yapacağız ve buradaki dolar TL kısmında çok iyi izleyeceğiz. Bakın çakır çakır gidiyor. Ve ona istinaden de bir şeylerin yorumunu yapıyor olabileceğiz. Bir yerlerden sonra artık böyle yükselişin tadına varabileceğimiz yerlerde umarım olacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Herkese selamlar diliyorum. Herkese iyi geceler.